Çok zaman geçti aradan, yolumu kaybettim, seni bulamadım. Üç tarafı dar sokaktan çok geçtim ama seni soramadım. Gözlerin hala benim mi? Söyle kimseyi sevmedin mi? Ben seni bulamadım. Yüreğin kilitli kalbimde, giden yarim şimdi nerede? Ben seni soramadım. Gözlerin hala benim mi? Söyle kimseyi sevmedin mi? Ben seni bulamadım. Yüreğin kilitli kalbimde, giden yarim şimdi nerede? Ben seni soramadım.
Kalbimde öleceğin günü mü bekledin? Hayatıma yeni bir sayfa açtım ben. İçinde sen olmayan kar beyaz bir sayfa. Gözlerinden başladım unutmaya. Senden kalan hatıralar yok artık. Seni bana anımsatan her şeyi yok ettim. Resimlerini bile yaktım dün gece. Acılarımı ve dertlerimi maziye gömdüm. Yüreğimde öldürdüm seni. Tıpkı senin beni yaşarken öldürdüğün gibi. Bundan sonra bir hayrım dokunmaz sana. Hem gözlerinden düştüğün bir yürekten beklentin de olmasın artık. Aklımın almadığı tek şey ve beni hüzünlere boğan nedir biliyor musun? Aradan geçen onca zamanı aldırmadan şimdi nasıl aradın beni? Bunu da hala anlamış değilim. Madem ki onca şeyin üstüne nasılsın diye soruyorsun ya şimdi. İyi dinle o zaman. İyi dinle beni, iyi dinle. Yıllar oldu sen gideli. Yokluğunda çektiğim acıları, kan ter içinde uyandığım kabus dolu geceleri hiçbir zaman bilmedin. Hiç mi vicdanın yoktu senin? Ben aynalar karşısında gözyaşlarıma teslim olurken hiç mi sızlamadı yüreğin? Mutlu muyum sandın yokluğunda? O yüzden mi yoktun onca zaman?
Ah be sevgili, sen etrafına gülücükler dağıtıyorken ben kendimde bile değildim. Kendimde bile değildim. Aklımdan hiç çıkmadın önceleri. Nereye baksam sen vardın. Öyle ya, ölesiye sevmiştim oysa. Öyle sevmiştim ki yanımdayken bile özlüyordum seni. Bilmelisin, her şey değişti sen gidince. Uykuları düşman bildim. Öyle kolay kapanmadı gözlerim. Rüyalardan uyandım, gözlerin görünmesin diye. Karanlık odalara kapattım kendimi. Geceler boyu ağladım. Hiç kimse duymadı sesimi. Giderken geride bıraktığın hayatı bir ben bilirim, bir de sol yanım. Ömrümün en güzel çağında yaşlara boğdun. Sana aşk ile bakan bu gözleri. Şimdi senin beni araman, şimdi senin benden af dilemen hiçbir şeyi değiştirmez. Ah be sevgili, ben sana nefesim ol dedim. Sen soluksuz bıraktın beni, soluksuz. İçimde sana ait ne varsa hepsini idam ettin sen. Şimdi senden son isteğim, bir daha arama beni. Gözlerin hala benimse, ellerin hala benimse ve yüreğine hiç kimse değmemişse, bekleme. Çık gel hadi. Sevmesem bile affederim seni. Gözlerin benim değilse, ellerin başka birine aitse ve yüreğine başka bir sevda düşmüşse, durma. Ardına bile bakmadan devam et yoluna. Dedim ya, ben yüreğimde öldürdüm seni. Tıpkı senin beni yaşarken öldürdüğün gibi, öldürdüğün gibi.
Gözlerin hala benim mi? Söyle kimseyi sevmedin mi? Ben seni bulamadım. Yüreğin kilitli kalbimde, giden yarim şimdi nerede? Ben seni Soramadım. Gözlerin hala benim mi? Söyle kimseyi sevmedin mi? Ben seni bulamadım. Yüreğin kilitli kalbimde, giden yarim şimdi nerede? Ben seni soramadım. Gözlerin hala benim mi?